Sabahın erken saatlerinde çiçeklerini sularken kapıda bir tıkırtı duymuştu. Eşi Hasan Bey vefat ettiğinden beri evine öyle gelen giden olmazdı. Bastonuna dayanarak kapıya kadar gidip kapıyı açınca oğlu Koray'ı ve torunlarını görünce içi öyle tarif edilemez bir mutlulukla dolmuştu ki hemen onları içeriye buyur edip torunlarına renkli akide şekerlerinden ikram etti. Öptü, kokladı, hasretle sarıldı ikisine de. Küçüğü henüz konuşmasa da onu güldürecek şeyler yapmayı başarabilmişti. Sevinçten eli ayağına dolanmış, ne yapacağını bilmemişti yine. Öyle çok özlemişti ki onları. Sabahtan akşama kadar sessiz olan evde kalmak onu çok bunaltıyordu. Gelininin yine gelmek istemediğini öğrenince çok üzüldü. Zaten oğlunun da neden geldiği yüzünden anlaşılmıştı. Bir şeyler diyecek oldu, anladı. "Dur oğlum hemen getireyim" dedi. Yerinden kalktı, evin ardiyesinde paraları sakladığı yerden bir miktar para aldı ve getirdi. Parayı Koray'a uzatınca oğlunun pek memnun olmadığını görmüştü. Her zamanki gibi daha fazla para beklediğini biliyordu. Diğerleri kefen param oğlum biliyorsun dediğinde anlamak yerine annesini sinirlendi, çocukları aldı ve gitti. Zavallı kadın her zamanki gibi iki gözü iki çeşme ağlamaya başlamıştı. Yüreği torunlarına yeterince sarılamadığı için yangın yerine dönmüştü. Gelini gerekli gereksiz alavere dalaverelerle, gerekli gereksiz konuşmalarla oğlu Koray'ı kendinden soğuttuğundan beri sadece para istemeye gelir hale gelmişti. Hazal Hanım'ın emekli maaşı olduğunu bildikleri için hep daha fazlasını bekleseler de her seferinde istediklerinin daha azını alır öyle giderlerdi. Bütün bu olay rutin bir şekilde devam ederken Hazal Hanım'a o gün bu olay daha ağır gelmişti. Yüreğinde bir ağrı hissetti. Önce duvarda resmi asılı olan eşi Hasan Bey'e dertleşir gibi baktı uzun uzun. Sonra eskimiş tahta masanın çekmecesinden bir kağıt kalem aldı ve bir şeyler yazmaya başladı. Sonra balkonda üzerine minderler serili tahta sedire boylu boyunca uzandı. Aklında torunu, gelini, oğlu varken yaşadıklarını düşündü ve dalar gibi oldu. Hayatı bir film şeridi gibi gözlerinin önünden geçmişti. Ertesi gün komşuları oğlu Koray'ın kapısını çalmışlar ve annesi Hazal Hanım'ın öldüğünü bildirmişlerdi. Koray kendisinden parasını bile esirgeyen annesinin ölümüne tam anlamıyla üzülmemişti bile. Kendince haklıydı. Nasıl bir haksa bu. Soğuk tavırlarla annesinin evine gitti. Komşular Yaşlı kadının üzerine beyaz bir örtü örtmüşlerdi. Koray eve girince ona bir kağıt uzattılar. Bir gün önce Hazal Hanım'ın öleceğini hissetmişçesine bıraktığı mektubu eline alınca şaşırmıştı oğlu Koray. Merakla satırları okumaya başladı. Aynen şöyle yazıyordu. Canım oğlum, sevgili evladım, siz isteyin, paramı değil canımı vereyim. Bu zamana kadar kefen parası deyip sana istediğin paraları vermeyişimin sebebi biraz daha fazla sizi görebilmek içindi. Biliyordum ki paramın hepsini versem torunlarımı yanıma getirmeyi bile istemezdin. Düşünmezdin ne halde olduğumu, belki de sizi hiç göremezdim. Senelerce biriktirdiğim bütün param Ardiye'deki eski çiçek saksısında. Hepinizi, hepinizi çok sevdiğimi bilin. Anneniz Hazal. Değerli arkadaşlar, sevgili dostlar, kıymetli gençler, hiçbir menfaat annemizin ve babamızın sevgisinden daha yüce, daha büyük olamaz. Onları bizlere herhangi bir maddi çıkar sağladıkları için değil, sadece ama sadece annemiz ve babamız olduğu için sevelim.